Sayın Valim hoş geldiniz. Sayın Valim hoş geldiniz.
Toplam 66 personeliz. 66 personelimizin 20'si memur, 40'ı işçi, 6'sı da sözleşmeli personelimiz. Bir idari binamız var, bir atölyemiz var, 6 tane lojmanımız var. Lojmanımız aslında 3x2, 3 tane ama ikiz lojman bunlar, 6 tane. Makine düzeyimiz, bir adet graderimiz var burada. Daimi olarak genelde graderimiz duruyor. İki tane pick-up'ımız var, bir minibüsümüz var. Projelerimizde, büyük su işlerimizde en büyük işimiz zaten Savrun Barajımız. Savrun Barajı'nın sulaması var. Kadirli içme suyu relokasyon hattımız var. Tamamlama projesi olarak da iki tane işimiz var. AS0, BS0 isale kanallarının yükseltilmesi ikinci kısım ve üçüncü kısım. Birinci kısım işimiz bitti. Savrun Barajımız şu an halihazırda çalışmaların devam ettiği bir işin tamamlanmasıyla 13.017 hektar arazi cazibeyle sulanacak. 1336 hektar da pompajla sulanacak. Normalde de bu oran aslında pompajda daha 7000 hektar civarında. Bunun 7000'den 1336'lara düşürüyoruz pompajla sulanan alanı. Tamamlama projelerimiz. CBT regülatörümüz var biliyorsunuz. Onlar AS0 ve BS0 kanalları olmak üzere iki isale kanal ve bunların diğer yardımcı kanalları ile birlikte ovaya su taşıyor. Biz BS0 isale kanalını yükseltme çalışması yaptık. Karaçay 4. kısımda sözleşmesi imzalandı.
Çalışmaya başladılar mı?
Çalışmaya henüz başlamadık. Sözleşmesi imzalandı. Bu hafta yer teslimi yapılacak. Zuhal Hanım'ı da kontrol mühendisi olarak görevlendirdik.
Onlar başlasın, diğeriyle eş zamanla devam etsin.
Bu da Çultuğun Deresi, yine Karacalar mevkinde bulunan deremiz. Buradan çok fazla rusubat geliyor. Yan dere olduğu için oradaki malzemenin gelinmesini de durduracağız. Arz ederim.
Evet, teşekkür ederim. Sağ olun. Görüşmek üzere inşallah.
Ayaklarınıza sağlık.
Sağ olun. Hoşça kalın arkadaşlar. Sağ olun.